Hepinize en içten duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Önce dişlerimiz döküldü, sonra saçlarımız, ardından birer birer arkadaşlarımız. Şu canım dünyanın orta yerinde bir başına yapayalnız, kırılmış kolumuz kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız. Şu canım dünyanın orta yerinde bir başına yapayalnız, kırılmış kolumuz kanadımız, tatlı canımızdan usanmışız. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler, Zagrep radyosunda Lili Marlen türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler, Zagrep radyosunda Lili Marlen türküsü. Siperden sipere ateş tokuşturanları, karanlıkta dem tutan İshak kuşu. Siperden sipere ateş tokuşturanları, karanlıkta dem tutan İshak kuşu. Biz insanlar yemin ettik, imanımız var. Özgürlük için özgürlük aşkına. Biz insanlar yemin ettik, imanımız var. Özgürlük için özgürlük aşkına. Savulacak dönem, savulacak düşman. Dehrin cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Savulacak dönem, savulacak düşman. Dehrin cefasını çektik, sefasını süreceğiz. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler, Zagrep radyosunda Lili Marlen türküsü. Akşam olur mektuplar hasretlik söyler, Zagrep radyosunda Lili Marlen türküsü. Dost ağlar karanfilim, dost ağlar karanfilim, marş söylemeden ölmek bize yakışmaz. Dost ağlar karanfilim, dost ağlar karanfilim, marş söylemeden ölmek bize yakışmaz.
Teşekkür ederim.